Nintendo oyunları pahalı. Böbreğini satmak istemiyorsun. Ben de satmak istemiyorum. Ama Behçehmet, ben full video istiyorum, demo istemiyorum. Paramız yok kardeşim. Şimdilik bunlarla idare edeceğiz. Çünkü on beş saatlik bir demo oynama süresinden bahsediyorum. Bu bahsedeceğim oyunlar sayesinde. O yüzden bu problemi çözeceğiz beraber. Yaklaşık on on beş saatlik bedava oynanış şansına sahip olacaksınız birazdan bahsedeceğim oyunlar sayesinde. İyi de Behçehmet, demoları nasıl yükleyeceğiz diye sorduğunuzu duyabiliyorum. Tek yapmanız gereken Nintendo'nuzdaki eShop kısmına girip bu oyunları aratıyorsunuz arama kısmında. Sonra satın almak yerine demoyu indiriyorsunuz. Yani bedava, kart bilgisi vesaire girmenize de gerek yok. Yani teknik olarak demo oynayacağız ama bedava sirke baldan tatlıdır. İlk sırada Kirby and the Forgotten Land var arkadaşlar. Bu oyun serinin ilk gerçek üç D platform oyunu aslında. Teknik olarak klasik yut ve kopyala mekaniği evrim geçirmiş. Artık nesneleri yutup şeklini alıyorsunuz. Bir otomat makinesi olup teneke kutu fırlatmak bile var diyebiliriz. Performans olarak oyun dinamik çözünürlük kullanıyor ama sabit otuz F P S veriyor. Kare hızı hızlandırması o kadar iyi ki yağ gibi akıyor gibi hissediyorsun. Demo içeriği olarak da üç tane koca bölüm, bir de boss savaşınız var. Yaklaşık kırk beş dakikalık saf eğlence diyebilirim. Bebek oyunu demeyin, oynaması aşırı tatmin edici, kesinlikle tavsiye ediyorum. İkinci sırada Metroid Dread adlı oyunumuz var. Refleksleriniz paslandıysa bu oyun sizi üzebilir. Oynanış olarak bu bir iki buçuk boyutlu side scroller oyunu diyebilirim. Düşman saldırırken tam on milisaniyede tuşa basarsanız tek atıyorsunuz. Hissiyatı gerçekten muazzam. Performans olarak altmış F P S, ara sahnelerde otuza düşebiliyor ama oynanışta asla takılma yok. Demo içeriği de oyunun giriş bölümü, atmosfer, gerilim ve o lanet robotlardan kaçış hepsi var. Gerçekten çok güzel bu oyunda. Kesinlikle tavsiye ediyorum eğer denemediyseniz. Üçüncü sırada Mario Strikers var. Futbol kurallarını çöpe atın diyebiliriz bu oyun için. Burada offside yok, faul yok. En önemli teknik detay ekipman sistemi. Karakterlerinize taktığınız kasklar, ayakkabıların statları, hız, şut, pas gibi doğrudan değiştiriyor her şeyi. Stratejik derinliği çok fazla var bu oyunda. Performans olarak da sahada kaos varken bile altmış F P S'ini koruyor. Rekabetçi bir oyun ve gecikme tahammülü yok bu oyunun. Demo içeriğinde eğitim modu mutlaka yapın. Kontroller gerçekten karışık ve C P U'ya karşı maçlar var. Yani arkadaşınızla yan yana oynayıp birbirinize küsmek için ideal bir oyun diyebilirim. Dördüncü sırada Pokemon Let's Go Pikachu ve Eevee var. Ben eski Pokemon'cuyum diyenleri buraya alabiliriz. Oynanış kısmında vahşi Pokemon'larla savaş yok, sadece yakalama var. Yakalama mekaniği motion control ile çalışıyor. Joy-Con'u fiziksel olarak fırlatabiliyorsunuz. Performans olarak da Switch'in en temiz görünen oyunlarından bir tanesi. Bin seksen p dock modunda pırıl pırıl oynayabiliyorsunuz. Demo içeriği Viridian Ormanı'na kadar oynanışı var. Pikachu omzunuzda, nostalji damarlarınızda diyebiliriz bu oyun için. Bu arada bu oyunun çok güzel Switch bir konsol versiyonu da vardı. Şöyle göstereyim.
Göster artık. Eğer koleksiyonerseniz kesinlikle almanızı öneririm ama eğer koleksiyoner değilseniz Switch bir olduğu için, eski bir konsol olduğu için artık o yüzden şimdilik almak pek mantıklı değil ama gerçekten kutusunu çok beğeniyordum bunun ya, mükemmel gözükmüyor mu? Ve Pikmin üç Deluxe. Gerçek zamanlı strateji ama Nintendo soslu diyebiliriz Pikmin üç için. Wii U versiyonuna göre en büyük teknik gelişme Lock-on sistemi, yani hedefe kilitlenme sistemi. Artık Pikminleri ıskalamadan fırlatabiliyorsun. Ayrıca Piklopedia ile düşman analizi de yapabiliyorsunuz. Pikminlerin yol bulma yapay zekası iyileştirilmiş. Artık saçma sapan yerlere takılmıyorlar genelde. Demo içeriğinde de giriş hikayesi ve görev modu var. İlerlemeniz tam oyuna aktarılıyor. Yani boşa oynamamış oluyorsunuz eğer severseniz oyunun tamamını almak isterseniz. Ve Mario Rabbids Sparks of Hope. İlk oyundaki grid sistemi kalktı. Ara sıra sizdeyken karakteri serbestçe hareket ettirebiliyorsunuz. Bu taktiksel özgürlüğü uçurmuş. Mekanik olarak takım zıplaması ve kayarak çelme mekanikleriyle bir turda haritanın yarısını gezebiliyorsunuz. X COM sevenler mekanik derinliğe bayılacaktır. Demo içeriğinde de prolog ve ilk gezegenin bir kısmı var. Yani bayağı bir aslında oynama fırsatı veriyor size bu oyun. Bu oyun gerçekten çok güzel. Yani e, bir video atmıştım en kötü oyunlar arasında yer alıyor diye ama bedava sonuçta denenmeye değer. En azından siz karar verirsiniz iyi mi kötü mü diye. Kaptan Toad, bu da çok güzel bir demo. Zıplayamayan kahraman mı olur? Oluyormuş. Gerçekten Kaptan Toad çok eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Oynanış olarak bir izometrik bulmaca oyunu diyebiliriz. Kamera kontrolü her şey demek. Sağ analogda bölümü üç yüz altmış derece çevirip gizli yolları bulabiliyorsunuz. Switch'in dokunmatik ekranını ve Joy-Con pointerlarını kullanarak blokları itip çekebiliyorsunuz. Etkileşim üst düzeyde bu oyunda. Demo içeriği birkaç seçili diorama tarzı bölüm var. Görsel olarak çok tatlı ve teknik olarak çok cilalı. Daha çok böyle küçük arkadaşlarımıza hitap edecek Yoshi's Crafted World'un demosu. Görsel olarak her şey karton ve keçe düğme diyebiliriz. Işıklandırma ve materyal fizikleri o kadar iyi ki ekrana dokunup o keçeyi hissetmek istiyorsunuz. Oynanış olarak olay bir derinliği var diyebilirim. Ön plan ve arka plan arasında etkileşim çok var. Yumurtaları arka plandaki düşmanlara nişan alıp atabiliyorsunuz. Demo içeriğinde de ilk bölümün hem ön hem arka versiyonu var. Evet, bölümleri tersten de oynama mekaniği var burada. Kesinlikle tavsiye ediyorum eğer denemek isterseniz. Kesinlikle tavsiye edeceğim oyunlardan bir tanesi de Octopath Travelers'ın demosu. J R P G sevmeyen adamı J R P G hastası yapar dediğimiz oyunlardan bir tanesi bu oyun. Sanat tarzının mucidi bence. Piksel karakterler üç D dünyada gerçekçi alan derinliği ve ışık efektiyle geziyorlar. Gerçekten görsel şölen olmuş. Savaş sistemi sıra tabanlı ama sıkıcı değil. Boost ve break sistemi var. Düşmanın zayıf noktasını bul, kalkanı kır, sonra puanları harca kafasında. Matematiksel bir tatmin hissi var. Demo içeriğinde tam üç saat istediğin karakterle başlayabiliyorsun. Kayıt dosyanı da ana oyuna taşıyabiliyorsun. Yani ileride satın almak istersen bu, e, eforların boşa gitmemiş oluyor. Resmen bedava mini oyun diyebilirim.
Ve The Neo The World End With You. Savaş mekaniği çok teknik. Tek bir karakter değil, tüm takımı aynı anda kontrol ediyorsunuz çünkü. Her karakter bir tuşa atanmış, ritim tutturur gibi komboları zincirlemeniz lazım. Buna groove sistemi deniyor. Efektler patlıyor bu oyunda ama Switch'te gayet stabil olarak çalışıyor. Yükleme süreleri şaşırtıcı derecede kısa. Demo içeriği de oyunun başı, hikaye girişi ve savaş sistemini öğrenme kısmı. Yani gayet de güzel bir sistem yapmışlar demo için. İlerlemelerde eğer oyunu satın alırsanız ileride aktarılabiliyor. Gördüğünüz gibi Nintendo böyle yarım yamalak demo verip alın size oynayın dememiş aslında burada. Yani toplamda on beş saatlik demo oyun süresinden bahsediyoruz bu bahsettiğim on tane oyundan. S D kartınızda yer açın, demoları yükleyin ve deneyin. Belki severseniz oyunun komple versiyonunu da indirirsiniz ama en azından fikriniz olmuş olur. Sizin de beğendiğiniz Nintendo'da demo versiyonu olan oyunlar varsa yorumlarda paylaşınız. İzleyen insanlar oradan da faydalanmış olsun arkadaşlar. Abone olmayı unutma, ben kaçıyorum. Görüşürüz.
Too much pressure.
But I breathe like thunder. I dance through the quake.
Too much pressure.
I was born from lightning.